Clubhouse. Yazan Anıl Yıldız. Seslendiren Batuhan Ayverdi. Son günlerde adını sıkça duyduğumuz Silikon Vadisi çıkışlı bir sosyal medya mecrası olan Clubhouse, Paul Davison ve Rohan Seth tarafından kuruldu. Bu sosyal mecrada bütün etkileşim tamamen canlı ve sesli paylaşımlar yapılan odalarda gerçekleşiyor. Konu başlığına göre kurulan sohbet odalarında kullanıcılar sohbet yöneticisinden izin aldıkları takdirde sohbete dahil olabiliyor ya da sadece dinleyici olarak da sohbete katılabiliyor. Kısaca sesli podcast uygulaması da diyebiliriz. Twitter gibi takipçi politikasıyla çalışıyor. Fakat Clubhouse uygulamasında Twitter, Facebook ve Instagram'dan farklı olarak yazılı mesajlaşma ve görüntülü konuşma, gönderi ya da fotoğraf paylaşımı yapılmıyor. Uygulama şimdilik sadece iOS kullanıcılarına sunuluyor ve davet üzerinden ilerliyor. Zaten cezbeden kısmı da bu oluyor. Her giren üyenin ilk etapta iki davet hakkı bulunuyor. Uygulamayı kullandıkça davet hakkınız artabiliyor, böylece üye sayısı da daha sınırlı kalıyor. Bunu şimdi nasıl duyuyorum? Ne zaman piyasaya çıktı? Tabii biz bu uygulamayı yeni yeni duyuyoruz. Ama Mart iki bin yirmide A B D'de Covid on dokuz ile birlikte hizmete girdi. İlk zamanlarda Silikon Vadisi çalışanları arasında popüler olan uygulamanın o zamanlar yalnızca bin beş yüz kullanıcısı vardı. İki aylık varlığının ardından Clubhouse, Andreessen Horowitz'ten on iki milyon dolarlık yatırım aldı. Daha sonra yatırımcılar bu uygulamayı pazarlamaya başladılar. Önce kendileri girip sohbet ederek diğer yatırımcıları, ardından da ünlüleri çekerek Silikon Vadisi'nde bir patlama yarattılar. Tabii bu yatırımlarla da kısa sürede değeri yüz milyon dolar oldu. Şu an ise değerinin bir milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Clubhouse uygulamasını nerede edinebilirim? Clubhouse şu anda yalnızca iOS'ta kullanılabilir. Herhangi bir Clubhouse kullanıcısının göndereceği davet ile kayıt olunabilir. Nasıl bu kadar popüler oldu? Pazarlamaya ve dış görünüşe bu kadar az para harcayan bir uygulama nasıl olur da bu kadar popüler olur diyenleri duyar gibiyim. Bu uygulamanın insan psikolojisi üstünde çok büyük etkileri var. Öncelikle içeride kullanıcıyı çok özel hissettiriyorlar. Girişler davet sistemiyle olduğu için herkes hemen ulaşamıyor ve buraya girmek için istek duyuyorlar. Giriş yapan kullanıcı diğer popüler kullanıcılara bakarak burada çok özel insanlar var diye düşünüyor. Canlı olduğu için de insanlarda odalardaki gündemi ve konuşulanları kaçırmama hissiyatı oluşturuyor. Ayrıca odalardaki konuşmacılarda da bir otorite, başarı hissi oluşturuyor. Pandemi sebebiyle sosyalleşmenin dibe vurduğu bu zamanlarda bu uygulamanın gelmiş olması popülerliğine popülerlik kattı diyebiliriz. Bu uygulama sayesinde mesela bir iş kuracaksınız. Bu işi önceden kuran insanlarla sohbet edebilme, tavsiye alabilme ve tanışarak iletişim ağınızı genişletme imkanı buluyorsunuz. Hatta şu an az kişi olduğundan dolayı yüksek profilli insanlara da denk gelebiliyorsunuz. Uygulamada kimler var? Clubhouse'un popülaritesinin bir parçası da Haddish, aktör Jared Leto ve film yapımcısı Ava DuVernay'nin yanı sıra Elon Musk, Mark Zuckerberg gibi Silikon Vadisi seçkinlerini de çekmesidir. Clubhouse safları arasında Oprah, Twitter C E O'su Jack Dorsey, aktör Terry Crews, C B S This Morning ev sahibi Gayle King ve Mark Cuban, Mark Andreessen ve Reddit kurucusu Alexis Ohanian gibi risk sermayedarları da var. Bir sohbette kaç kişi olabilir?
Mevcut sınır Clubhouse odası başına beş bin kişidir. Musk bunu elbette yakaladı. Bu odadaki kullanıcılar söylenenleri kaydetmek için akıllıca bir çözüm ürettiler ve görüşmeyi YouTube'da canlı yayınlamaya başladılar. Clubhouse'un dezavantajları nelerdir? Hizmetin halihazırda nefret söylemi ve tacizle ilgili bazı sorunları vardı. Bu nedenle Ekim ayında topluluk moderasyon yönergeleri oluşturmak zorunda kaldı. Kullanıcılara fazla ifade özgürlüğü sunması sebebiyle sekiz Şubat iki bin yirmi bir itibariyle Çin'de engellendi. Tabii bu durum sadece Çin'de yaşıyorsanız bu bir dezavantaj. Ayrıca Çin'deki bir geliştiricinin Clubhouse'un davet gerektirmeyen bir Android sürümü oluşturmaya çalışmasının ardından ilk veri ihlali yaşanmış oldu. Mahremiyet de bir sorun haline geliyor. Inc nokta com, Clubhouse içindeki görüşmelerinizin kolayca kaydedilemezken şirketin kendisinin tüm görüşmeleri kaydettiğini bildiriyor. Uygulamanın gizlilik politikasında açıkça yazmakta. Aynı zamanda yalnızca paylaştıklarınızdan kişileriniz ve sosyal medyanız değil, başkalarının paylaştıklarından da sizinle ilgili diğer bilgileri de toplamakla ve çerezlerin kullanımı gibi her zamanki ufak numaralarla sizi her zaman izlemekte.